Peki yatılı okula gittin. Niye?
Yatılı okulda. Çok yaramaz olduğum için annem başından atmak istedi ama tek çocuk olduğum için bunu kesinlikle beceremedi ve etüt öğretmenliği için etüt hocalığı yaptı annem.
Aynı okulda.
Evet, annem zaten öğretmendi.
Sana öğretmenlik mi yaptı aynı zamanda?
Kandilli Kız Lisesi 1. sınıfta yatılı olarak okudum ben. Bizim sınıfa etüt öğretmeni olarak geldi.
Nasıl bir duygu annesinin öğretmen olması insan için?
Çok, bu arada sadece annem öğretmenimiz değildi. Sadece etüt hocamızdı.
Ha.
Ama annem Davutpaşa Ortaokulu ve Feriköy Ortaokulu'nda öğretmenlik yaptı ve hangi okula tayin olursa biz orada oturuyorduk. Kandilli Kız Lisesi'nde tabii geceleri kocaman bir yatakhanemiz var ve ranzada yatıyoruz. Ranzanın altında yatmamı isterdi düşmeyeyim diye. Annem bana çok düşkündü. Etüte geldiğinde de ben gizlice onun koynuna girerdim. Annem herhangi bir odadaydı işte hatırlamıyorum. Ben böyle parmağımın ucuna basa basa annemin koynuna girerdim geceleri.